Sesimize ses olan değerli basın emekçileri. Bugün 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü için meydanlardayız, alanlardayız. Emeğin hakkını ve eşit günlerin mücadelesini veren tüm kız kardeşlerim, hepimizin Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun. Bugün bizler yeryüzünün bütün kadınları dayanışma içinde haklarımızı haykıracağız. Bizim için 8 Mart sadece eşit ve özgür bir geleceğin iradesi değil, aynı zamanda hak mücadelesi veren tüm kadınlara saygı duruşudur. İktidar temsilcileri lebalep kongreleriyle ülkeyi demokrasi şölenlerini boğduğunu iddia ederken İstanbul Sözleşmesi'ni savunanlara, 8 Mart'ı kutlayanlara şiddet uyguluyor. Cezalar yağıyor. Kadına yönelik şiddeti protesto etmek için dans eden kadınlara dava açılıyor. Bu demokratik eylem Cumhurbaşkanına hakaret noktasına getirilerek hapis cezası veriliyor. Diğer yanda ise kadınlara şiddet uygulayanlar elini kolunu sallayarak sokaklarda dolanıyor. Kadınlar saldırganlarıyla karakollarda barıştırılıp evlerine yollanıyor. İktidar zihniyeti kadınlara itaat et, rahat et anlayışını dayatıyor. Biz Cumhuriyet Halk Partili kadınlar olarak bu kavganın da, bu taleplerin de, geleceğin aydınlık günlerini barındıran bu umudun da yılmaz savunucularıyız. Bizler haklı mücadelemizi örgütleyerek tarihe yön verenler olacağız. Emek biziz. Umut biziz. Mücadele biziz. Halk biziz. Halkın iktidarında bizler kuracağız. Kutlu olsun 8 Mart. Dayanışma olsun, yaşam olsun, cesaret olsun.